Arkadaşlar merhaba. Sizinle iki bin yirmi beş T Y T coğrafya sorularını değerlendirelim. Altıncı soruyla başlıyor sosyal bilimler testinde T Y T, e, coğrafya soruları okuyoruz. Yeryüzündeki sıcaklık dağılışını etkileyen faktörlerden biri de güneş ışınlarının yere düşme açısıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu açıyı etkileyen faktörlerden biri değildir? Yeryüzü şekilleri, yani eğim, engebe koşulları etkiler arkadaşlar. Etkiler. Ee, mesela yeryüzü şekilleri bakı denilen faktörü ortaya çıkarır. Örneğin biz e, Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alan bir ülkeyiz. Dolayısıyla güneş öğleyin her zaman efendim Türkiye'de bulunan her bir noktanın güneyinde konumlanır. Dolayısıyla da güneye bakan e, yamaçlar güneş ışınlarını doğrudan alır ve daha sıcak olurlar kuzey yamaçlarına göre. A, doğru cevap Bursa'da verilmiştir. Okyanus akıntıları arkadaşlar, okyanus akıntıları güneş ışınlarını etkilemez. Aksine güneş ışınlarının oluşturduğu sıcaklık faktöründen etkilenirler. Örneğin kutup tarafından gelen okyanus akıntıları soğuk, ekvator tarafından gelenlerse sıcaktır. Dünyanın şekli ise yani enlemse güneş ışınlarını belirleyen temel faktördür. Ee, ki okyanus akıntılarında biraz buna değindik. Ee, efendim ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe dünyanın küresel şekline bağlı olarak güneş ışınları eğikleşir. Eksen eğikliğini her zaman söylerim, mevsim faktörü olarak okuyacağız. İlkbahar yaz döneminde güneş ışınları, eksen eğikliği ve tabii ki tamamlayıcı etken mevsimleri yıllık harekete bağlı olarak ilkbahar yaz döneminde güneş ışınları dikleşir, sıcaklık yükselir. E, sonbahar kış döneminde güneş ışınları eğikleşir ve tabii ki sıcaklıklar düşer. Günlük hareket, e, tabii e, günlük harekete bağlı olarak bulunduğumuz yer efendim e, güneşe dönmüşse güneş ışınlarını alıyoruz. Gece ise tabii ki güneş ışınlarını alamıyoruz. Evet. Yedinci sorumuz, aşağıda bir bitki topluluğuna ait bazı özelliklerle Üzerinde numaralandırılan alanların bulunduğu bir dünya haritası verilmiştir. Arkadaşlar yalnız hemen şunu söyleyeyim. Artık sınavlarda dikkat edin, grafik sorusu falan yok. Yani okuduğunu anlama, efendim gördüğünü yorumlama sorusu falan yok. Çünkü milyonlarca insanı bu sorularla eleyemezsin. Bilgiye dayalı sorular ve özellikle de yine her zaman e, öğrencilere dikkat çekmiş olduğum gibi efendim olayların Türkiye ve dünya haritası üzerinde e, gösterimi ile ilgili yorum, bilgi gerektiren, yani harita yorumunu e, gerektiren sorular var. İşte bu da onlardan biri. Okuyalım bakalım. Ağaçlar yıl boyunca yeşil kalmaktadır. Şimdi ağaçların yıl boyunca yeşil kalması için bir kere oranın sıcak olması lazım. Ee, ya da efendim mesela e, tayga ormanlarında da, yani e, buradaki çam ağaçları da yine yıl boyunca e, yeşil kalabiliyor. Şimdi e, demek ki burada bir e, seçicilik yok. Diğerlerini okuyalım. Dünyanın en sık bitki formasyonu olarak bilinir. Hmm. Şimdi e, bu bir kere e, sık olabilmesi için, e, e, çok sık olabilmesi için ya da en sık bitki formasyonu dediğine göre bu bir orman formu. Efendim, e, orman altı florası bakımından oldukça zengindir. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada orman olarak e, görebileceğimiz iki yer var. beş ve üç. üç tayga ormanları, beş ise ekvatoral ormanlar. Efendim kuşağında yer alan efendim e, Papua Yeni Gine adasını, Endonezya'ya bağlı Papua Yeni Gine adasını e, gösteriyor. Şimdi e, üç olamaz. Yani yavaş yavaş beşe doğru e, sorudaki açıklamalar efendim bizi e, yaklaştırıyor. Çünkü değerli arkadaşlarım üç soğuk bir alandır ve orman altı florası çok zengin değildir. Işık isteği yüksek, uzun boylu ağaçlar bulunmaktadır. Ha, şimdi ışık isteği e, yüksek e, olduğuna göre Yani e, demek ki yılın tamamında ışık isteyen e, efendim ağaçlar ve yüksek boylu ağaçlar bulunuyor. Şimdi burada da yüksek boylu ağaçlar vardır ama ekvatoral ormanlardaki ağaçlar e, onların e, efendim e, en azından iki katı uzunluktadır. Ve tabi burada yılın e, yarısında ışık mışık falan hak getire. Üçte biliyorsunuz kutba yakın yerlerde. Ha, dolayısıyla efendim beşe doğru yaklaşıyoruz. Bakalım diğeri ne diyor? Ormandaki bitkilerin gelişimleri yılın her döneminde hızlıdır. Bunun için değerli arkadaşlarım bir kere e, gelişme demek sıcaklık demektir. Dolayısıyla demek ki sıcaklık hiç düşmüyor. E, bol sıcaklık, bol ışık, e, sık e, ve uzun boylu ağaçlar bunlar eşittir ekvatoral ormanların özellikleridir. Dolayısıyla Papua Yeni Gine bölgesinde yer alan saha yani beş, Edirne burada doğru cevap. Yine bir harita yorumlama sorusu, Türkiye haritası, numaralandırılmış alanlar. Bunların nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? bir. Istranca yani Yıldız Dağları bölümü. Ne diyor Yıldız Dağları ile ilgili? Bir numaralı alanda nüfusun seyrek olmasında bu alanın ana ulaşım yollarına sapa kalması. Evet, ana yollar daha güneyden geçer, doğrudur. Ve tarım alanlarının da, bakınız arkadaşlar, daha başta Yıldız Dağları dedim. Dağlık alanda efendim işte hayvancılık, ormancılık, kıyıda da eğer kıyıdaysa bu dağlık alan balıkçılık yapılır. Dolayısıyla efendim tarım alanlarının dar olması etkili olmuştur. Bunlar Yıldız Dağları bölümüyle ilgili doğru açıklamalar. Demek ki Adana'da söylenecek bir şey var. Bursa'ya bakıyoruz. iki. Neresi? Doğu Karadeniz. Kıyı kesimi. iki numaralı alanda nüfusun kıyıda toplanmasında idari merkezlerin bul. Evet, Doğu Karadeniz'deki bütün il merkezleri Bayburt ve Gümüşhane, Artvin dışında, ama burada tabii sadece ya da şöyle söyleyeyim, bütünüyle Doğu Karadeniz yok. İşte Trabzon, Rize yörelerinin bazı kesimleri verilmiş. Dolayısıyla ona göre yorum yaptığımızda evet, Trabzon, Rize bunlar merkezleri ve büyük ilçeleri kıyıda olan yerler. E, bu da e, tabii ki e, kıyıda nüfus toplanmasının nedenlerinden biridir. E, tabii ki iş olanakları da burada daha fazladır. E, hem e, kamu iş olanakları hem özel sektöre ait iş olanakları. Tabii ki çay tarımı, fındık tarımı, bunlar kıyı kesiminde yapılan şeyler e, ve tabii ki balıkçılık, bunlar e, Doğu Karadeniz'in ya da bu özelde Trabzon'un, e, Rize'nin e, en önemli geçim kaynaklarıdır. Dolayısıyla bu da söylenebilecek bir şey. Üç neresi? Tuz Gölü'nün güneyi. Efendim, üç numaralı alanda nüfusun seyrek olmasında arazinin engebeli, bir kere burada film kopar değerli arkadaşlarım. Burası Türkiye'nin en düz yerlerinden biri ve ne demiş? Yaz yağışlarının fazla olması yaz kuraklığının en şiddetli olduğu yerlerden biri. Türkiye'de yaz kuraklığının en şiddetli olduğu yerler Güneydoğu Anadolu'nun güneyi ve İç Anadolu'da e, Tuz Gölü, Konya çevresi. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan. Ama diğerlerine de bakalım. dört numaralı alan Çukurova görüyoruz. Efendim nüfusun yoğun olmasındaki doğrudur, nüfus yoğundur. Tarım alanlarının verimli, evet Çukurova Türkiye'nin en verimli tarım alanlarından biridir. Ve tarım ürünleri de çeşitlidir. Akdeniz ikliminin, e, sulama şartlarının, modern tarım şartlarının gelişmiş olmasına bağlı olarak söylenebilecek bir şey. Edirne'de Hakkari bölümünde bir saha görülüyor. Nüfusun az olmasında yer şekilleri ki son derece dağlık, eğimli, engeli bir, engebeli bir yer. Yükselti ortalaması fazla. E, şiddetli bir karasal iklim etkili. Evet, iklim koşullarının insan faaliyetlerini kısıtlaması etki. Evet, e, hem yer şekilleri hem de iklim şartları işte açıkladığım üzere burada efendim e, nüfusun seyrelmesini beraberinde getirmiştir. dokuza geliyoruz. Ee, ilginç bir e, soru. Mesela şekilsel e, bölgeler pek de yaygın e, olan e, bir ifade değil. E, akademik bir e, ifade e, kullanılmış. Şekilsel bölge ama şekilsel bölgenin ne olduğunu tanımlıyor. Tabii yaygın bir ifade olmadığı için e, tanımlıyor ve buna bağlı olarak bize soruyu yöneltiyor. Bakalım ne demiş? Şekilsel bölgeler sahip oldukları Doğal ve beşeri özellikleriyle, yani e, doğal ve beşeri özellik, zaten bölgeler e, bu e, unsurlara bağlı olarak belirlenir. Diğer alanlardan ayrılmakta olup tek bir unsurun türdeşliğine, yani tek bir unsura, tek bir doğal ya da beşeri unsura bağlı olarak sınırlandırılabilirler ya da sınırlandırılabilir demiş. Aşağıdakilerden hangisi sözü edilen bu bölge türüne örnek gösterilemez? Bakınız, büyükbaş hayvancılık bölgesi Adana seçeneği. E şimdi bakınız, tek bir tür büyükbaş hayvancılık efendim. E buna bağlı olarak. Avrupa Kültür Bölgesi, yani Avrupa'yı oluşturan e, kültür öğelerinin olduğu e, bölgeler ya da bölge. Yani e, tanıma uyuyor. Efendim, bu tanıma uyan bir özellikte. Karayolları hizmet bölgesi. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada bir kere karayolları hizmet bölgesi e, tek bir e, türe bağlı, yaygın e, ve tek bir türe bağlı olarak ortaya çıkmış bir e, efendim bölge türü değil. Şimdi karayolları hizmet e, bölgesi içerisinde efendim e, karayolları var, efendim yerleşim merkezleri var, pek çok şey var. Yani bunun ortaya çıkmasında tek bir şey etkili değil. Pek çok şeyin bir birleşkesi. Yani orada hizmet e, veren lokantalardan, e, kafelerden, restoranlardan tutun da efendim e, araba e, tamirhanelerine kadar. Hepsi bunu oluşturur. Yani çok katmanlı bir şey. Onun için doğru cevap Ceyhan. Mesela maden çıkarım bölgesi. Yani tek bir şeye bağlı, madene ya da çay üretim bölgesi. Çaya. Değil mi? Ha, dolayısıyla burada doğru cevabın efendim Ceyhan olması gerekiyor. Saf ve salt bir bilgi sorusu. onuncu soru. Dünyanın birçok yerinde görülen heyelanlar büyük can ve mal kayıplarına yol açmaktadır. Doğrudur. Bu afetin oluşması, yani bu ekstrem olayın oluşmasında bir, zeminin suya doyması.
iki. Arazi eğiminin fazla olması. Üç. Tabakaların eğime dik uzanması. Faktörlerinden hangileri etkilidir? bir ve iki heyelanı arttıran, ortaya çıkaran, yoğunlaştıran etkenlerdendir. Hatta ana etkenlerdir. Efendim ama üç, yani tabakaların eğim yönünde değil de eğime dik uzanması heyelanı arttıran değil, azaltan bir şeydir. Dolayısıyla burada doğru cevap efendim bir ve iki, yani Diyarbakır. Evet arkadaşlar, T Y T soruları bu şekilde. Hepinize efendim başarılı yarınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.